Merhaba arkadaşlar, dondurmamızı yedik. Şimdi spor hareketleri yapacağız.
Bulut.
Ve özür dilerim ya.
<laughs>
Ön videomuzda dondurmamızı yiyorduk ya. İşte o videoda görüşürüz deyip bir videomuzda görüşmek üzere demedim. Özür dilerim. Şimdi spor hareketleri yapacağız Toprak'la birlikte. Şu an biz bahçemizdeyiz.
O tarafa geçin.
Ha?
Toprak gel.
Burada yapacağız. Büyük bir alan
O tarafa gitmesin.
O yüzden hadi şimdi başlayalım. İlk şöyle yapacağız arkadaşlar. Gel. Gel. İlk arkadaşlar şöyle yapacağız.
Toprak araba geliyor. Gel buraya koş. Koş buraya, araba geliyor. Burada yap, burada yap. Sen de yap hadi. Spor hareketleri yapıyoruz. Isınma hareketleri. Hayır, burada, burada. Yap. Derinsu ablanın yaptığını yap.
Evet, yaptık arkadaşlar. Hadi sen de yap. Evet, şimdi şöyle yapacağız.
Sana bulutları gösteriyor.
Evet arkadaşlar, biraz ısınmamız gerekiyor. Evet, yaptık. Şimdi koşalım. Yani yürüyüş yapacağız.
O tarafa gitmiyoruz Toprak. Yoruldu Toprak.
Efendim?
Toprak yoruldu. <laughs> Çemberi küçült, ikiniz de sığmıyorsunuz çünkü. Hadi gel. Tamam, bir şey yok. Ablası hadi yardım et.
Evet arkadaşlar, Toprak düştü, özür dilerim.
Evet, bir şey yok. Yavaş yavaş ablası. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız.
Yok.
1, 2, 3. Efendim? Hadi say bir daha. 1, 2.
Arkadaşlar kendimi rahat bırakıyorum. Ve şey arkadaşlar kolumu rahatça bırakıyorum. Kendisi ayakta oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Abone yani her önceki gibi dediğim gibi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.